Tarih kaçını 22?
Eylül.
22 Eylül 2023. Ablam buraya bakacağım.
Şuraya bakman gerekiyor.
Ablam gidiyor. <laughs> Ben daha buradayım.
<laughs> Hadi bakalım, bismillah. Evet. Aa, buralar çıkmış. Ay biri izleyince utandım. <laughs> Tamam neyse, önemli değil. Şimdi ben bu sabah kalktım gittim markete, dedim ki koliniz var mı? Onlar da bana bir tane, neymiş o? Bundan verdiler sağ olsunlar. Kırmızı mercimek kolisi. Bu kırmızı mercimek kolisine bavuluma koymak istemediğim diğer böyle oda eşyalarımı falan koyacağım. Bunu yaparken de neden ne olduklarını, anılarını falan anlatarak video çekerek yapmayayım ki diye düşündüm. Çünkü benim hayatımda artık her şey bir içerik. O yüzden şimdi bunu yapacağız. Kolimizi alıyoruz. Ya bu arada içi de alırken büyük görünüyordu ama baktıkça daha da çok küçülüyor gözümde ya. Ne diyorsun? Annem alır hepsini dedi ama bakacağız. Anneler her zaman doğruyu söyler. O yüzden güveniyorum. Ama bakalım. Şimdi bunu önüme koyuyorum. Bakın vesikalığıma. Şimdi. Ay, izleyen kişi sayısı artıyor. <laughs> Ne bileyim. Tamam. Şimdi öncelikle İstanbul'da bit pazarına gittik kuzenimle ve çok güzel şeyler, kıyafetler falan bulacağıma inansam da asla kıyafet beğenemedim. Ama onun yerine dünyanın en güzel, bunların adı ne? Tahta duvar dekorasyon posterlerini <laughs> buldum. Neyse, her neyse bunlar. Şunlara bakın. Bunları en alta koyuyorum ki başlarına bir şey gelmesin. Bence sığmayacak. Bunların üstüne kitaplarımı koyayım. Bu benim hazırlık boyunca kullandığım İngilizce defterimdi. Her şeyin yıldızlı gece olması. Tam görünmüyor galiba ama neyse. Aa, ama bunu koymadan iPad'imin kutusu sert olduğu için bunları alta koyayım. Bunu tekrar koyuyorum. Bu benim lise boyunca kullandığım günlüğümdü. Yani şu an bitti zaten, her bir sayfası dolu. <laughs> Belki bir gün okuruz sizinle okunabilecek yerleri. Ama zannetmiyorum. Bunu koyuyorum. Friends defterim. Bunu da İspanyolca defteri olarak kullanıyorum. Ah. Neden artikel var bu dillerde ya? Zor. Ay bu da. <laughs> Burası hep günlük dolu mu? Yok, iki günlüğümü almışım. Bu da ilkokulda tuttuğum günlüğü. <laughs> İlkokulda ne yaşadın acaba? Burada böyle şey yazıyordu ya, hatırlıyorum. Sabah erkenden kalktım. Kahvaltıda çikolatalı süt içtim ve sonra okula gittim. Okulda Ayşe bana silgisini vermedi. O yüzden ona küsüm. Akşam da yemeğimi yedim, uyudum. İyi geceler günlük. Etiket bile yapıştırmışım. 2A. Şiir kitabım tabii ki. Ama hala istediğim gibi güzelce okuyamadım. O yüzden yanıma alacağım. Bunun arasında bir şey var. <laughs> Winx defterimden böyle bir şey bırakmışım. Bunu ben mi bıraktım? Herhalde. Şiir kitabını alıyorum. Bir de şöyle bir şey buldum. Babamın kitabı. Özel müşteri siparişi. Yani ilgimi çekti içine biraz bakınca. O yüzden bunu da atacağım. Bunlar böyle biraz da şey ya, cep kitabı gibi. O yüzden toplu taşımada orada burada bazen canım sıkıldığında iyi olabiliyor. Benim zaten çoğu fotoğrafım, anı tarzı şeylerim Ankara'da. Orada bıraktım onları. Tekrar taşımamak için. Ama burada da yine dolabıma, duvarlarıma yapışık olarak bıraktığım çok fazla şey vardı. Şöyle fotoğraflarım var. Bunlar benimle gelecek. <laughs> Hilal ve Leon. <laughs> Bu nereye gidersem gideyim benimle gelecek her zaman. Vatanım Sensin çok sevdiğim için bir arkadaşım dergide görüp kesip benim için getirmişti. O gün bugündür benimle. Ve burada da kardeşlerimle Eskişehir'de çektirdiğimiz bir anı fotoğrafı var. Bunu ben aldım bu arada. <laughs> Nedendir bilinmez bana uğur getirdiğine inandığım bir ıslak mendil. Tabii ki gideceğim yeri süslemek için bir sürü ışık. Bunu nereden almıştı? Budapeşte miydi? Annemin arkadaşının gittiği bir tatilden benim için aldığı bir hediye. Aslında böyle bardak altlığı ama mum altlığı olarak kullanıyorum ben. O yüzden bu da benimle gelecek. Mum. Kokulu mum. Kokulu mum hayatta beni en mutlu eden şey olabilir. 3 tane kokulu mum götüreceğim bu arada ama 2 tanesi bundan boy olarak biraz daha küçük olduğu için onları çoktan bavuluma atmıştım. O yüzden bu büyüğünü buraya koyuyorum. Başka ne koyalım? Ha, şu kameramı götüreceğim. Bunun biraz sıkıntıları var ama yaptıracağım, halledeceğim. Yani şöyle sıkıntı derken biraz hallolması zor sıkıntılar ama yine de benimle gelsin. Yani hiç olmazsa yaptıramasam da şöyle rafımda bir yerde duracak ve gözümün önünde olacak. Bunlar da lisedeki öğrenci kartlarım. Yani henüz ayrılamıyorum. Bunlar da gelsin benimle. Ha, iPad'in kutusunu en alta koydum. Yana sığar mı ya? Sanki sığacak. Sığdı. Kendi normal kullandığım günlük gözlüğüm ve güneş gözlüğüm için 2 tane gözlük kapını alıyorum. Annem bir tane kavanoz almıştı. Yani kavanoz derken hani küçük minimal şu tarz. Böyle içinde birkaç tane merhemi karıştırıp o kendine karışımlar yapıyordu. Onları kullanıyordum. Ve onun kapaktaki desenini çok beğendim. Nereden aldın ya, ben de çok istiyorum falan dedim. Ertesi gün sabah uyandığımda masamın üstünde bu küçük kavanozu buldum. O yüzden bu da benimle gelecek.
Ve bu. <laughs> Ya bu bir gün evde canım çok sıkılırken, yani evde yapacak her şey bitmiş. Öyle bir gün. Dedim ki ne yapsam ne yapsam. Bir baktım yüz temizleme jelim bitmiş artık. Dibini sıyırıyorum. İçini bir güzel yıkadım. Jelatinini bir güzel söktüm. 1,5-2 saat kadar evde akrilik boyalarımı aradıktan sonra onları buldum ve yıldızlı keçi çizdim. Ya şurada benim vernik sandığım şey gri boyaymış meğer. Bir anda böyle yapınca burası böyle oldu ama bence fena olmadı. Böyle parıltı verdi gibi oldu. O yüzden gereksiz gibi görünebilir. Zaten gereksiz. Ama yine de alacağım. Çünkü neden olmasın? İki tane süngerimi buraya koymak istedim. Sanki bavulda çok yer kaplayacaklarmış gibi. Ha bir de yine iki tane kar kürem. Yani bunlar öyle çok gerekli alınması şart olan kolim değil bu. Zaten anlamışsınızdır. Bu kısım benimle uçakla birlikte gelmeyecek. Bir arkadaşımla arabayla gelecek kısım. O yüzden daha olmasa da olurları. Odama, duvarıma asmak koymak istediğim dekoratif şeyleri olsun, anısı olan şeyleri olsun koyduğum bir koli. O yüzden yani kafama ne eserse odada ne bulduysam aldım. Öyle diyebiliriz. Efes'ten aldığım şu şey. Yani bu gerçekten gördüğüm anda aşık oldum ve gerçekten çok ucuza aldım. 40 lira mıydı, 30 lira mıydı, neydi? Görür görmez atladım üstüne zaten. Şu şekil masamda duracak. Ya bunları bir gazeteye sarıp öyle koyacağım ben. Buradakiler bu kadar. Ya benim şu yandaki duvarım şu an full posterlerimle dolu. Onları daha indirmedim. Onları da koyacağız. Onun için şu dolabı çekmek gerekiyor. Bir saniye. Buradan çok fazla şey almadım ama yine de bir iki bir şey aldım. Onları göstereceğim. Hobbitlerden o meşhur repliğin olduğu. Bu şeylerin adı ne ya? Bundanım. Tabii ki Friends'te Monica'nın salonunda o televizyonun arkasında asılı olan bu poster. Arkasında bantlarım kalmış. Ve şöyle iki tane küçük notu da yanımda götürmek istiyorum. Gittiğim yerde asacağım çünkü. Sanırım bu kadar. Daha doğrusu bu kadar değil. Daha çok şey çıkacağına eminim ama şimdilik ilk bakış için bu kadarı yeterli. Ve koli aldı. Bayağı da boş yer kaldı. Ben dememiş miydim anneler ne derse haklıdır diye. Neyse bu videoda böyle oldu. Umarım... Yok yok çok ağır olmamış, tamam. Allah. Galiba birkaç tane daha poster ve fotoğraf alacağım. Ama neyse onları da görmeyi verin. Görüşürüz. Efendim? Yok görmedim. Tamam bekle.
Tarih kaçıncı? 22?
Eylül.
22 Eylül 2023 ablam buraya bakacağım.
Şuraya bakman gerekiyor.
Ablam gidiyor. <laughs> Ben daha buradayım.
<laughs>
Görüşürüz.
Üf. Sessiz ol. Bavul hazırlamak neden bu kadar zor? Son şeylerimi koyuyorum. Kolye koyacak da çok fazla şey çıktı zaten. Ve çok zor. Ben en son bıraktığımda bavul hazırlamak bu kadar zor bir şey değildi. Allah'ım bütün odamı götürmek istiyorum ya.